Arkadaşlar selamun aleyküm. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Umarım her şey yolundadır. Kıymetli dostlarım, ben bugün evladımızı camiye getirdim. Camiye gelmişken de camimizin inşaatının son durumunu sizlere göstermek istedim. Şöyle camimizin kendisi zaten burada yeni yapılıyor. Burası ilk yapılan binalarımızdan, daha önceki videolarımda göstermiştim. Ee, üst tarafta kiralık verilen daireler var. İmam Efendimiz Kadir Hocamızın durduğu daire. Alt taraflar sosyal işler için kullanılıyor. Ama şu anda geçiş olarak şuradaki alt kat cami olarak kullanılmakta. En son yapılan işlem şu anda taşların, kilit taşlarının döşenmesi oldu. Park alanımız tamamen mükemmel bir duruma geldi. Bir kardeşimiz de evladını getirmiş oldu. Camimizin içerisine girelim. Kısa bir video yapmak istiyorum. Gelmişken çekmek istedim kıymetli kardeşlerim. Camimizin içerisindeki son durum nasılmış bir bakalım. Şu anda bir çalışma var. Merhaba kardeş. Merhaba kardeş, selamünaleyküm. Kolay gelsin. Evet, sıva bitti. Yavaş yavaş vücut bulmaya başladı içerisi. O şekilde gireceğiz inşallah kısmet olursa. Proje bu. İşlem ve inşaat devam ediyor. İnşallah bittiği zaman güzel bir çekim yapacağım kısmet olursa inşallah. Mevsim sonbahar. Evet kıymetli dostlar. Şöyle daha geriye, daha dip tarafa doğru gideyim ki alanın büyüklüğünün farkına varın siz de. Alan ne kadar geniş, ne kadar büyük. Görünüz istiyorum. Arka kısım. Diğer arka kısma geçelim. Evet.
Kıymetli dostlar, burası Almanya'da Papenburg FATİHCAMİİ. Bu caminin arka kısmı. En son burada taşlar yoktu gerçekten. Burası karma karışıktı, kumdu, topraktı, birbirine karışıktı. Şu anda daha temiz, daha güzel bir düzen hale, düzenli bir hale geldi. Yani yavaş yavaş sizlerin duasıyla, cemaatin bu konudaki hassasiyeti, aylık ödemelerini düzenli şekilde yapmalarıyla bu şekilde vücut buldu. Kadir hocamızın, kıymetli Kadir Yılmaz Türk hocamızın, Manisa'dan Yılmaz, Kadir Yılmaz Türk hocamızın ee, çok beğendiğim bir sözü var. Biz burada bir inşa yapmıyoruz, bir bina yapmıyoruz Ayhan abi demişti. Biz burada bir medeniyet inşa ediyoruz demişti. Gerçekten de öyle. Almanya'nın her yerinde, Avrupa'nın her yerinde camisiyle, cemaatiyle el ele, omuz omuza verip böylesi mükemmel inşaatları yapan, böylesi mükemmel medeniyetlerin kurulması için öncülük yapan bütün kardeşlerimize çok çok teşekkür ediyoruz. Allah bu yolda hizmet etmiş, bir tuğla dahi olsun koymuş bütün kardeşlerimize, vefat etmiş kardeşlerimize Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Makamları âli olsun inşallah. Efendime söyleyeyim, Rabbim bizlere de, biz hizmet ellerine de, hayatta var olan hizmet ellerine de Rabbim sağlık, sıhhat ve afiyet ile hayırlı uzun ömürler nasip etsin. Dünya ve ahiret işlerini bereketlendirsin Rabbim. Bir kardeşimiz de ailesini, şey, çocuğunu getirdi. İçeriye girmek yasak olduğu için maalesef inşaat, inşaat devam ettiği için içeriye giremiyoruz. Yol üstünde bırakıyor çocuğunu, getiriyor buraya. Allah onlardan da razı olsun. Durum böyle kıymetli kardeşlerim. Evladımızı bırakmışken dedim ki kısa bir dedim bilgilendirme videosu yapayım. Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı hepinizin ve hepimizin üzerine olsun. Allah dünya ve ahiret işlerinizi rast getirsin. Allah'a emanet olun. Kalınız sağlıcakla.